BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla yine tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bu sponsorlu bir içeriktir tabii ki de. Lütfen video izledikten sonra da yine kendi araştırmalarınızı yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Tabii ki projeye bana teklif gelince şöyle bir inceledim. Gayet de hoşuma gitti. Arkasında güzel partnerleri de bulunuyor ve gelecekte daha ne böyle 2x, 3x belki ilk listeleme haberi geldikten sonra tabii ki de yoğun ilgi olursa eğer, gerçekten de şu anda zaten ön satışına baktığımızda da hemen hemen bir yarısı tamamlanmış gibi. Umarım daha da iyi yerlere gelir. Şu anda da güzel gidiyor zaten ön satışta. Bu videoda da yine aynı şekilde bunu nasıl ICO'sundan satın alabilirsiniz? Partnerlerinden hani bu nedir ne değildir bununla ilgili bu sorulara elimden geldiği kadar bu videoda cevap getirmeye çalışacağım. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Lütfen kendi araştırmalarınızı da yapmayı unutmayın. Güzel ve kaliteli bir proje olduğunu da aynı şekilde inanıyorum. Burada baktığımız arkadaşlar SMT First Token bir blockchain'in bir tokeni. Yani kendisi aynı şekilde bir blockchain ağı üzerinde çalışacağını iddia ediyor. Ve ekibi de güzel. Aynı şekilde uluslararası da bilinen bir şey, bilinen bir proje. Gerçekten de şu anda daha gelişim aşamasında. Aynı şekilde baktığımızda arkadaşlar bu ağ üzerinde ICO, IDO, DEO gibi şeyler düzenlenecek. Örnek veriyorum, bununla ilgili de Ethereum üzerinde çıkılan yeni bir proje gibi düşünün. Bunu da aynı şekilde bir Smart Marketing Token ağı üzerinde bunlar düzenlenecek. Tabii ki bunlar ilk düzenlendiğinde de gerçekten de çok güzel kazançlar elde ediyor. Ve aynı şekilde de bunun ön satışı da arkadaşlar yine burada şey üzerinden yapılıyor. Student Coin borsası üzerinden yapılıyor. Bununla ilgili de zaten şimdi detaylara birazdan gelecek nasıl alınacağıyla ilgili. Şöyle baktığımızda ve burada Ocak ve Mayıs ayının 2021'ine baktığımızda işte iş modellemesi gibi. Aynı şekilde burada da yine web sitesi gibi açıklamalardan geliyor. Aynı şekilde Ağustos ayında da ICO'nun başlangıcı. September'da yine Launchpad'lerden bahsetmiş arkadaşlar. October'da da yine ilk borsa listelemesi October'da gelecekmiş. Yani Ekim gibi, Ekim'in 31'i de buraya da yazmışlar. Umarım çok güzel de gelir. Şu anki değeri de zaten 10 milyon arzla sınırlı arkadaşlar. Ona da geleceğiz zaten. Şöyle baktığımızda da zaten burada ne kadar alacağınızı yazıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben 1000 tane yazdığımda buna 1587 SMT veriyorlarmış 1000 dolar karşılığında. Aynı şekilde de şu anda baktığımızda da zaten buradan otomatik olarak da sitesini de aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bu sitesini de tıkladığınızda otomatik olarak sizi adıma yönlendiriyor, alıma yönlendiriyor. Nasıl alacağınızı da videonun en sonunda göstereceğim. Burada da yine eğer yönlendirme amaçlı referans arkadaşlarınız önerdiğinizde %15, Bu da isterseniz SMT olarak isterseniz de Ethereum olarak cüzdanlarınıza göndereceğini açıklıyorlar arkadaşlar. Ve tokenomics'ine geldiğimizde de %55'ini ICO'da satılacakmış. %5 airdrop, %10 marketing ve %15'de Team and Advisory Board, yani takım arkadaşlar arasında %15'i de dağılımı yapılmış. Burada söyledikten sonra arkadaşlar zaten genel olarak zaten Daniel Byun gibi isimler var. Tabii ki ben bu isimleri tanımıyorum ama proje geliştiricileri olarak da bunlar da burada açıklanmış, hani kimler var arkasında. Tabii ki partnerlerine geldiğimizde de Student Coin, yani bunu duyanlarınız olmuştur illa ki. Şu anda da zaten borsada da kendisi listeli. Coinzilla, Coin Ranking, DEX, CoinCodex gibi birkaç tane bildiğim bir marka var arkadaşlar. Güvenilir yani, bunda bir şüpheniz olmasın. Tabii ki yine de sizler de kendi araştırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Dedikten sonra tabii ki de burada da yine güvenilir olduğuna dair arkadaşlar burada da böyle bir şey düzenlenmiş. Hani beyaz kağıt ve benzeri gibi şeyler de burada var. Bunu da gelip burada sitesinden yine aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde white paper'da bulunmakta. Bu white paper tabii ki İngilizce. Bunu da Türkçe'ye çevirip yine aynı şekilde inceleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi sitesine geldikten sonra buradan otomatik olarak katıl butonuna bastığınızda arkadaşlar, örnek veriyorum Buy Smart Marketing Token dediğinizde şöyle bir siteye yönlendiriyor. Bu siteye tabii ki geldiğinizde bu şekilde açılmıyor öncelikle. Öncelikle bunu burada bir kayıt yapmanız gerekiyor. Kayıt yaptıktan sonra şöyle bir ekran sizi karşılıyor. E-posta adresinizi onayladıktan sonra burada şimdi yatırım dediğinizde Coinbase veya Debit and Credit Card. Bununla da yine aynı şekilde satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da zaten otomatik olarak cüzdanlarınıza gönderiyor. Tabii ki ben de bir miktar almayı düşünüyorum. Onu burada size açıkça belirtmek isterim. Bir miktar kendi cüzdanımda da bulunduracağım. Sizler de tabii ki de almak isterseniz yine buradan gelip alım yapabilirsiniz. Aynı şekilde sosyal medya hesapları da var. Bunları da yine aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bunları da buradan takip ederek de yine airdrop olsun. Hani para vermek istemiyorsunuz bile airdrop, ücretsiz airdroplardan da katılarak SMT token yine kazanabilirsiniz diyorum. Dediğim gibi alımı da çok basit. Buradan debit ve kredi kart üyeliği oluşturduktan sonra otomatik olarak burada bir cüzdanınıza gönderiyor. Daha sonra da MetaMask'a aktarabiliyorsunuz. Burada zaten wallet ve benzeri gibi hepsi de yazıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, burada aldığınızda otomatik olarak sizi wallet'a yönlendiriyor. Video bu kadardı. Yani alım satım da bu kadar, gayet basit. Dediğim gibi hani arkasındaki markalara bakınca güvenilir bir coin. Öyle hani gem serisi falan da değil. Gayet yol haritası falan uzun. Uzun zaman sonra da bir listelemesi gelecek. Tabii ki burada böyle 2x 3x'e kat etsek bu da bizim için bir kardır diye düşünüyorum. Bunu dedikten sonra da videoyu burada noktalıyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.